Merhaba mobil severler, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle test sunucusuna yeni bir kahramanımız geldi. Onu göstereceğim. Sonraki gelecek kahramanları göstereceğim. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim arkadaşlar. Yeni kahramanımızın ismi Yve. Yve gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yve. Ee, hikayesinden hızlı bir şekilde birazcık bahsedeyim. Yve yani Lobe adıyla da geçiyor. Bakın Aurora Lobe'yi keşfeden ilk kişiydi diyor. Lobe de bir diğer adı arkadaşlar. Kahraman Zax'ın düşmanı, ikisi farklı ırktan geliyor. Irkları birbirine düşman arkadaşlar. Zax'la e, tamamen düşman bir karakter. Ve Aurora'nın kankisi, yani Aurora ile ikisi iyi geçiniyor. Bakın burada yazıyor zaten söylediğim şeyler. Bu şekilde bir kahraman. Detayına girmeyeceğim. Daha sonra anlatırım zaten size. Çok uzun çünkü. Şimdi özelliklerine geçelim. Hızlı bir şekilde özelliklerimize geçelim arkadaşlar. Düz vuruşu bu şekilde gördüğünüz gibi e, üçgen bir şey atıyor. Yürüyüşü uçarak gidiyor arkadaşlar. Böyle. İlk yeteneği e, Yve belirlenen alanda bir galaktik enerji patlaması yaratarak hedeflere dört yüz elli artı elli bir büyü hasarı verir. Merkez alandaki hedefler sıfır nokta sekiz saniye için yüzde altmış yavaşlar. Bunun ortasına denk gelenler yüzde altmış yavaşlıyor arkadaşlar. Şu şekilde hasar vuruyor. Şöyle ortaya atalım bir. Bakalım hepsine aynı mı vuruyor hemen hemen. Şöyle. Evet. Herkese aynı vuruyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle ortaya vuralım. Evet. Ortada denk gelirse diyor yüzde altmış yavaşlar diyor. Bakın bu adam yüzde altmış yavaşlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Yani köşesi değil ortası gelecek. Bir tane daha göstereyim. Bak köşesinin denk geldiğini. O umursamadı. Gördünüz mü? Ortası gelecek. Şöyle. Tamam. İkinci yeteneğimiz Yve belirlenen e, bir alana titreşimli meteor çağırır ve isabet eden hedeflere iki yüz kırk artı on büyü hasarı verir. Orijinal yerden başlayarak meteor hedefe sıfır nokta üç saniye boyunca yüz yirmi büyü hasarı verir ve hedef için e, üç saniye yüzde otuz yavaşlar. Oha lan, bu her yeteneği yavaşlatıyor hemen hemen. Şuraya bir tane bot koyalım. Şu şekilde. Bakın şöyle koyuyorsunuz tomurcuğu ve yönlendirdiğiniz tarafa hasar veriyor. Bu şekilde. üç saniye boyunca e, rakip yürüyorsa yavaşlatıyor. Bakın. Gördüğünüz gibi. yüzde otuz muydu? Evet, yüzde otuz yavaşlatıyor. Gayet güzel. Bir daha göstereyim şöyle. Şöyle.
Gittiği yolu yavaşlatarak gidiyor. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Tamam. Ee, daha sonra ultisine geçelim. Yve belirlenen bir alana on saniye süreyle bir yıldız alanı oluşturur. Bu süre zarfında ultisini on beş defa kullanabilir. Dokunmak, yani alana dokunduğunuzda yıldız alanı içerisinde belirlenen bir alana beş yüz elli artı altmış altı hasar verir. Dokunduğunuzda tık tık şöyle dokunduğunuzda arkadaşlar beş yüz elli artı altmış altı hasar veriyor. Kaydırdığınızda, yani şöyle sürüklediğinizde belirlenen alandaki hedeflere sıfır virgül beş saniye boyunca iki yüz otuz artı on büyü hasarı verir. Hedefler için iki saniye yüzde altmış oranda yavaşlatır. Hem yavaşlatıyormuş hem hasar veriyormuş ama yarısı kadar hasar veriyor eğer kaydırırsanız, tamam mı? Bu süre zarfında Yve herhangi bir havaya savurma etkisine karşı bağışıklıklı olur. Yani Mino seni havaya kaldıramıyor kral, tamam mı? Ulti atarsa. Kitle kontrol etkisine maruz kalırsa yıldız alanı kaybolmayacaktır fakat becerilerini kullanamayacaktır. Yavaşlatma, kışkırtma, e, bu tarz şeylere karşı da alan kaybolmuyormuş. Yalnız e, dokunup tıklayamıyorsun arkadaşlar. Eğer baskılama etkisine maruz kalırsa yıldız alanı kaybolur. Stun yersen Franco gelir ulti atarsa e, bu alan kayboluyormuş arkadaşlar. Tamam. Şimdi gösterelim alanımızı arkadaşlar. Şöyle bakın. Oğlum kocaman lan bu. Neyse. Şöyle atalım abi. Bakın evet süre sayıyor bak. Dokunduğumda çok hasar veriyor bak. Bak görüyor musun? Bak. Ulan ne biçim yapmışlar. Dokunduğunda böyle hasar veriyor. Şöyle sürüklediğinde de seri hasar veriyor. Çok ilginç. Bu arada altın gelişinin rengi de değişmiş gördüğünüz gibi. Tekrar yapacağım. Şöyle bir daha görün arkadaşlar. Ama gerçekten değişik bir ulti. Biraz daha geride olsa daha iyi olur. Bakayım şuradan nereye şey yapıyor? Evet, alanı her türlü böyle yapıyor. İptal de edebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani alanı öne atayım diye bir şey yok. Kendi şeyinde şu şekilde kaydırdığınızda bunları yavaşlatıyor da. Şöyle tıkladığınızda da tak tak vuruyor. Devriye botu da koyalım. Öyle yapalım bir de. Şunları kaldır abi. Evet yavaşlatıyor gördüğünüz gibi. Lan çime de gidecek yeri buldunuz ha. Dur. Bekleme süresi yok. Bakın yavaşlatıyor gördünüz mü arkadaşlar? Ama e, belli bir sayısı var. Belli bir sayıdan fazla vurmuyor. yirmi beş herhalde altta. Onu mu sayıyor? Süreyi mi sayıyor? Onu da anlamadım da. Belli bir sayısı var abi. Belli bir sayısı var. Evet on beş. on beş kere yapabilirsin diyor bak.
Vurdukça gidiyor sayısı. Bu şekilde. Yalnız bunun stack'le bir alakası var. Şunu tekrar yapalım. Pasifine geçelim arkadaşlar. Pasifi Yve becerileriyle düşman kahramanlara hasar verirken galatik güç kazanır. on birikimle sınırlı olmak üzere her galatik güç birikimi yüzde iki hareket hızı arttırır. Galatik alan oluşturduğunda tüm galatik güçler sıfırlanarak ulti kullanım sayısını arttırır. Aha burada arkadaşlar formül. Diyor ki düz yetenek kullandığında güç birikir diyor ve hareket hızın artar. Şu an bizim hareket hızımız kaç abi? Ee, bakın şurada yazıyor. iki yüz altmış. Yetenek kullanıyoruz. Of, hemen birikti lan. Yani hemen bir tane yetenek attım yine onlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hareket hızımız üç yüz on bir oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir arttı hareket hızımız. Normalde yirmi artması gerekirken yani yüzde yirmi falan arttı ortalama. Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde. Daha sonra bunu da ultiyi kullandığınızda diyor on beş değil de yirmi beş alırsınız diyor. Bak yirmi beş tane. Boş alana da atsan sayı gidiyor. Gördüğün gibi. Doluya da atsan gidiyor. Boşa da atsan gidiyor. Ama bak bunda tek kareye atsan da tek gidiyor. Yani iki adamın ortasına attığında şey oluyor. Onu bak şuraya yan yana bot koyayım. Şöyle. Yani üç kişiye vur, vuruyor ama tek sayıyor dokunmayı. Bak. Lan. Bak ikisine vuruyor ama tek sayıyor. Gördün mü? Ama şunda kaydırdığında direkt gidiyor abi sayılar. Bunda, bunda şey mi peki? Bunda tek mi? Ona da bakayım. Son. Onu da göstereyim. Sonra devam edelim arkadaşlar. Şöyle. üç tane bastım. Evet. Yani üç tane önemli olan basmam, bunda da sayı gidiyor abi. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar kahraman. Önerilen build'e bakalım mı? Önerilen build ne abi? Bekleme süresi demiş. Kesinlikle parlayan asa zaten çıkılması gerekiyor. Yani bu şekilde hareket hızını sürekli arttırıp gezebilirsiniz. Kalıcı veriyor. Yani bu ulti atana kadar sizde oluyor bu hareket hızı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani gitmiyor. Belli bir süresi falan yok. Kaybolmuyor. Sürekli sizde gördüğünüz gibi. Tamam. Kahraman bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yetenekleri, ultisi, ıvırı zıvırı böyle değişik bir kahraman arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir diğer yeni kahramanımız arkadaşlar Mathilda. Ee, şu anda Brody'nin karısı olarak gözüküyor ve görünümü biraz değiştirilmiş. Gördüğünüz gibi size göstermiştim bu kahramanı. Eline asa vermişler arkadaşlar.
Ee, yani şu an bana baktığımda Soraka'yı anımsatıyor sanki LoL'den. Ya o tarz bir destek kahramanı olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Geldiğinde hep birlikte göreceğiz. İki hafta içinde bu kahraman da test sunucusuna gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Oyunun datasında böyle bir fotoğraf var arkadaşlar. Benedetta ile Brody aynı karede gözüküyor. Bunlar büyük ihtimalle aynı ay içerisinde gelecek gibi. Şu an bakın tarihleri söylüyorum. Kahramanların geliş tarihlerini. on sekiz Eylül Barat kesin tarih, tamam mı? otuz Eylül Benedetta'nın etkinliği başlayacak, tamam mı? Ee, Ekim ayı içerisinde Benedetta'yı size bedava verecek. Bunu zaten anlatmıştım. Tekrar tekrar aynı şeyleri söylemeyeyim. Daha sonra Ekim ayı içerisinde bir diğer yeni kahraman Brody. Yani bu gördüğünüz mızrakçı gelecek. Zeus gibi şimşeği var ya, göstermiştim ya. Bu kahraman gelecek arkadaşlar. Şimdilik elimizdeki bilgiler bunlar. Dediğim gibi bunların ikisinin bir alakası var. Hep birlikte yakında göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.